Kanalıma ilk öncelikle hoş geldiniz. Uzun zaman sonra ilk defa video çekiyorum. Bayağıdır video çekemiyorum. Aslında bu zamanda çekemeyebilirdim ama çekiyorum. <clears throat> Buraya arkadaşlar bugün nasıl FC Mobile, yani FC Beta diyelim biz daha çok. Çünkü daha oyunun ası çıkmadı. Artık FIFA Mobile videoları falan gelmeyebilir maalesef. Neden derseniz arkadaşlar, zaten arkadaşlar 26 Eylül'de FIFA Mobile silinecek, yerine FC Mobile her platforma getirilecek. Yani zaten her şey gidecek kastığımız. Bugün FC Mobile'ı nasıl yükleyebiliriz? İlk önce arkadaşlar buradan VPN'e tıklama, bir dakika. Süper VPN yazmanız lazım. İlk öncelikle bu değil. Bu değil. Neden çıkmadı ya? Bir dakika arkadaşlar. Neden bozuldu ya? VPN Güneş bozuldu bu arada. VPN süper yazmanız lazım. Evet, bu ilk çıkan. Bunu indirmeniz lazım. O kadar değil zaten. O kadar fazla değil. 2-3 GB falan olması lazım. İlk önce bunu indirip aç diyorsunuz. Siz de burada ilk öncelikle bir sözleşme imzaladı. Aman bir politika evet demenizi isteyecek. En alttaki evet tuşuna basıyorsunuz ve direkt bu şeyi atacak. Buradan şu en hızlı konuma gidip burada sizi Almanya olarak gösterecektir. Ama şöyle aşağılara doğru ineceğiz. İneceğiz. Böyle ineceğiz. Yavaş yavaş indikten sonra da en altı inmeyeceğiz tabii ki de. Bakın, Amerika'yı, New York'u geçtikten sonra ilk Kanada vardı. Kanada'nın en iyi çekeni 166. Üzerine tıklayıp bizi atıyor. Sonra bağlan diyeceğiz ve benim otomatik bağlan dedi. Siz bağlan tuşuna basıyorsunuz ve burada 10 saniye beklesek iyi olacak.
Sonra Google Play Store'a giriyoruz. Başka bir e-mailiniz var ise şuradan başka bir e-mailinize gitmeniz lazım. Ama zaten ben o e-mail'deyim. Başka yoksa gerek yok o işe. Buradan FC Mobile yazıyorsunuz ve burada EA Sports FC Mobile Beta erken erişim. Bu oyuna girmek için de kendinizi şey yapmanız lazım. Yine oyuna gireceğiniz zaman önceden gösterdiğim gibi Kanada VPN'ine bağlanmanız lazım. Normal Türkiye elektrikli aman internetleriyle bağlandığınız olmuyor. Çünkü daha Kanada'da oluyor. EFC Beta Mobile. Girelim.
EA Sports. It's in the game.
Oyunun sesini kısalım. Tamam. Trendyol Süper Lig de var. Şampiyonlar Ligi. <clears throat> Yani çoğu lig eklendi artık. Ama şu an gerçekten sadece 9 tane takım var. Yani beta olduğundan dolayı. FC Mobile, FIFA Mobile'den neler geri verilecek? Kullanıcı adınız geri verilecek. Sonra FIFA Points'iniz varsa oyunda onlar FC Mobile'de FC Points diye size geri verilecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi buraya girdiğinizde FC Mobile çıktığında dediğim gibi FIFA Mobile silinecek. O yüzden bazı kişilerin FIFA Points'leri falan var. İşte o yüzden FIFA Points'te olanların dertlenme olasılığı gerek yok artık. Çünkü FIFA Points'ler FC Points olarak geri size gelecek ve kullanıcı adınız da gelecek. FIFA Points, FIFA Mobile'deki. Bugün hiç etkinliği yapmadım. Yapılabilir. Sonra da buradan bir ödül var mı? Şu krampona az kalmış. Kırmızı krampon. <clears throat> Daha ligler gelmemiş. Sonra görevler gelmemiş. Yine yıldız bileti falan var. Onlar şeyleri gelmemiş. <clears throat> Pardon. Bu mücevher alma. Sonra store'da daha sadece 3 paket var. Bu büyük ihtimalle beta'dan çıktığında 26 Eylül'de geldiğinde değişecek. İşte Ronaldo ya da Messi daha yok oyunda.
Messi'nin kartı 89, Ronaldo'nun 87. Bulabilirsem koymuşumdur zaten ekrana şu an. Daha gelmedi ama sızdırılmış herhalde, bilmiyorum. İlk başlarsanız oyunda her şey çok ucuz. Daha bu Mbappe 5 milyondu. Haaland. Salah çok pahalı. Ederson normal. Kroos pahalı. Kroos pahalı, yalan söylemem. 2 milyon. Ben de Icardi de var. Icardi daha Paris Saint Germain'de gözüküyor. O yüzden oyunda kartı var. Arda Güler de var. O da Real Madrid'de olduğu için daha kartı var. Şu an. Bakın sadece göstereyim şurada. 9 takımın 9 takımdaki oyuncular var sadece. Bakın Atletico, Börsü, Chelsea, Juventus, Liverpool, City, Paris, Real, Tottenham. Bunun oyuncuları var sadece. Başka oyuncu yok. Messi ile Ronaldo da şu an ondan yok. Ama 26 Eylül'de yani Türk oyuncular da gelecek. Bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.